Arkadaşlar merhabalar, Özgür Yatırımcı kanalına hoş geldiniz. Bugün B harfi ile başlayan hisseleri e, analiz edeceğim. Yalnız bu A, B diye giderek bayağı uzayacağını düşündüm. O yüzden sizden yorumlara belirtmenizi istiyorum. İstediğiniz hisselerin teknik değerlendirmelerini yapacağım iki bin bir yılı ile ilgili. Yorumlara belirtirseniz hangi hisselerin değerlendirmesini istediğini ben de ona göre bir video çekeceğim. Bu şekilde bir karar aldım. Bakalım, yorumlarınızı bekliyorum. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi de tabii unutmayalım diyerekten videoya geçelim. Evet, Bagfaş'a bakalım. Bagfaş'ın aylığında yine bir e, çanak formasyonu var. Çanak formasyonu üzerine bir türlü atamamış, kapatamamış daha doğrusu. yirmi bir kırk sekizin üstüne atması lazım ve aylık kapanışını yapması gerekiyor. yirmi bir kırk sekizin üstüne varmadığı takdirde alttaki seviyeler, hemen bakalım. Yani alttaki seviye şurada on yedi on sekiz civarlarında bir seviyesi olacaktır. Bakap, Bakap'ın aylığına bakalım hemen. Bakap'ın aylığı çok yükselmiş Bakap'ta. Haftalıktan bir şey çıkarabilecek miyiz? Günlüğüne bakalım. Bakap'ın günlüğünde şurada bir, bir obo görüntüsü var. Kanalı şu. Kanal bu. Bakalım bu kanalın altına sarkacak mı? Şu an yirmi yirmi, yirminin altında e, hedef ilk başta şu destekler olacaktır. on yedi yirmi gibi. Yukarısında da yirmi dörtler olacaktır. Balat. Balat'ta da yine hacimsiz hisselerde olan hareket mevcut. Yani şu ters bayrak ilk baş çıkarıyorlar, sonra düşürüyorlar. Şurada bir ters bayrak hareketi oluyor. Genelde hacimsiz hisselerde yapılan bu. Şu an şu pembenin üstüne atamamış. Burası da sekiz elli. sekiz ellinin üzerine atması durumunda destekleri oldukça, yani şimdi yukarı şeylerini göremiyorum tamam ama şuradan çizdiğimiz takdirde yani bir saniye şuraya hemen. Yani dokuz on altı, on seksen sekiz, hatta bunu çizmeye de gerek yok. Bunda pek hedef tutmamış gibi duruyor. Banvt. Banvit de güzel yükselen hisselerden. Şurada bir çanak formasyonumuz var. Çizdiğimizde hedefi altmış bir yetmiş beş. Şu an hisse elli ikide. Alt direnci otuz yedi kırk beş desteği daha doğrusu. bascm, Başkent Çimento. Şurada bir çanak formasyon. Çanak formasyon hedefine gelmiş mi? Henüz gelmemiş. Burası on dokuz kırk bir, altında destek on üç olacaktır. Bera. Bera'da eski hedefi, eski zirvesine ge- gelmek isteyecektir. İlk hedef yirmi dört sıfır altı. Altında da destek olarak ilk baş on dört yirmi altı olacaktır.
Beyaz. Beyaz da çok daralan hisselerden bir tanesi. Şöyle baktığınızda şöyle çizersek çok daralmış aylıkta, haftalıkta. Eğer bu kırılım gerçekleşirse ilk hedefi on altı on beş olacaktır. Daha sonra üstte zaten pek bir direnç yok. Pek bir değil, hiç yok yani. Boş fren. Boş frende de bir bayrak görüntüsü vardı. Bu kırılım oldu. Desteğe geldi. Şu an destekte oyalanıyor. Şurada bir dönüş mumu gibi bir mum var. Bakalım şöyle dönecek mi? Eski hedefi eski şeyine gelecek mi? bin dört yüz otuz yedi. Daha sonrasında da bayrak kadar bir yükseliş gerçekleşecek mi? Onu göreceğiz. Eğer aşağı sarkarsa da aşağıda bin on ikiler destek vazifesi görecektir. Bimaş. Bimaş'ta da bir daralma mevcuttu. Bu kırılım gerçekleşti. Kırılım gerçekleşti. Aylığına bakarsak Bimaş'ın, yani bir bayrak görüntüsü mevcut zaten. Oradan e, devam edecektir. Yüzler, yüz yediler vesaire. Bizim Bizim desteğe gelmiş. Biraz kalmış. on dört doksan iki desteği var. Oraya geldiğinde güç toplayabilir. Bakalım kısada ne yapmış. Kısada şöyle bir daralma mevcut. Bakalım on dört doksan iki bir destek vazifesi görüp buradan yukarılara hareketini devam ettirecek mi? yirmi iki yirmi bir. Eğer düşerse de altta on iki otuz beş mevcut. Beşiktaş. Beşiktaş'ta da şurada çizdiğimizde kırılım mevcut. Hedefleri ilk baş şurada bir hedefimiz var. dört seksen iki. Daha sonrasında da yani şuralar tepeler altı seksen iki. Şurada da var altı on sekiz. Altına inmemesi lazım. üç elli beş, üç elli altının altına inerse tekrar bu alttaki kanala girmiş olacak. Bantaş. Bantaş'ta şuradaki desteği test etmiş ama bir türlü geçememiş. beş on ikinin üstüne atması lazım. Attığı takdirde şurada bir çanak formasyonumuz var. Haftalığına bakalım. Düşüşte nerelere düşebilir? Düşüşte ilk başta desteği şuralar dört on dokuzlar civarı olacaktır. Daha sonra destek şurası üç kırk, üç kırklar, üç seksen, seksen sekiz vesaire. Boşsa, boşsa da şurada bir formasyon vardı. Bunu açtı. Şu an şurada bir bayrak var. Bu bayrak kırılımı yapılmış. Sonrasında şuraya ilave edersek hedef on dokuz doksan altı yirmi liralar civarı Boşsa'nın bir formasyon hedefi var ilk etapta. Şu an bir çanak yapmış. Çanağı bir türlü devam ettirememiş. Şurada bir yatay harekete başlamış şu an Boşsa. Bakalım ne olacak. Şöyle bir yatay hareket var. on sekizler yukarısında günlük kapanışta e, formasyonu devam ettirebilir. Brisa. Brisa'da da bir yükselen kanal mevcut. Şu an yükselen kanalın altında, alt trendinde yani. Haftalığına bir bakalım. Yani on dokuz Kaç burası? on dokuz yetmişin altına düşmediği takdirde bu kanal üzerinde devam edecektir. Kanalın üst kısmı da yirmi bir otuz yedi civarları. Onun üstüne de çıkarsa hedefi bir kopuş meydana gelebilir. Yani şöyle şuralara falan değişik bir trende girebilir. Berkosan. Berkosan'da da son hafta bir düşüş yaşanmış. Şurada bir kanal vardı. Bu kanal kırıldı. Kanalın hedefi on bir kırk bir bir hedefi var. Bu destek üzerinde kalması lazım. sekiz yirmi altı. Borusan. Borusan da çok fena yükselmiş. Şurada bir destek olmuş. Bakalım şurada devam ettirebilecek mi? Eğer devam ettirirse, şu daralan kanal kırılırsa eski tepe hedef olabilir. otuz altı altmış sekiz. Daha sonrasında zaten bu üçgen formasyonumuza devam ettirir Borusan'da ama yirmi yedi seksen yok, yirmi yedinin altı bayağı sıkıntılı gibi duruyor. Bryat. Ana trendin altında bryat. Böyle yaparsak hatta. Ana trendin altında buradan yatay destek değil de Fibonacci çizersek. Şöyle çizelim bir tane Fibonacci. Yani destekler dört yüz kırk, üç yüz seksen dört olacaktır. B S Ö K. B S Ö K'de şurada bir hareket vardı. Bu kırılım gerçekleşti. Bunun üstünde kapattı. Yani hedef şu, şu kanal kadar bir hedef olabilir. Ama tabi bu kanalın altına iki on birin altına düşmemesi lazım. üç yirmi dokuz. Batı Çim. Batı Çim'de de şu trendin ilk hedef beş on beş. beş on beş üzerinde yine e, Batı Söke gibi konuşabiliriz. Bunları çimento ile ilgili videoda yaptığım için çok bakmıyorum. Bu çim, bu çim de kırılmış ve hedefine ulaşmış mı bakalım. Hedefine ulaşmış. Daha sonra bir geri çekilme meydana gelmiş. Bakalım burada bir yataya sarabilir belki. Bir çanak olmuş. Burada bir yataya sarma hareketi gelebilir. Bakacağız. Burçe. Burçe'de bir kocaman bir üçgen var. Bu üçgen bir türlü kırılamadı. Ee, alt seviye yirmi, yirmiler üstüne gelirse de işte yirmi iki yirmi üç civarlarına gelirse de bu kocaman üçgen e, formasyonu çalışır hale gelir diye düşünüyorum. Burva. Burva da Burçe ile hemen hemen aynı diyebiliriz. Biraz farklılık olsa da. Yani bu da destek almış. Bakalım daha tam bir çıkış şeyi yaşayamamış. Yani yukarılarına gelirse şurası kaç? elli sekiz elli dokuz üstüne atarsa üçgen formasyonu olabilir.
Arkadaşlar B harfiyle başlayan hisseler böyleydi. Videonun başında söylediğim gibi sizden gelecek hisselere göre bir tane video çekeceğim. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.